Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'de nasıl zırh X kıyafeti bedava alınır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuradaki etkinlikler kısmına tıklamamız gerekiyor. Şurada gözüküyor mu? Daha iyi gözükürüz. Evet, burada gözüküyormuş zaten. Direkt buraya gelip, yani özel değil önerilenlere tıklayıp kanlı kuzgun zırh X'e tıklayıp git diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yerde tıklayabilirsiniz. Burada on yedi dört yani on yedi Nisan'da kanlı kuzgun zırh X seti çıktı. Sadece sessizlik var diyor arkadaşlar. Buraları ne diyor burada? Git falan var burada. Direkt kapatıyor orayı. Muhtemelen etkinlik daha gelmediği için e, oraya atacak bizi arkadaşlar. Burada bir video var muhtemelen. Ne videosu bu? İzleyebiliyor muyuz bu videoyu? Burada arkadaşlar zırh X setini gösteriyor. Buraya ben denk gelmemiştim hiç. Şöyle bir bakalım buna. Video açılmıyor nedense. Şöyle hızlıca bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi bunun böyle efektleri var. Böyle gözükecek zaten. E, süreli mi olur, kalıcı mı verirler bilmiyorum. Bir bakalım ama bedava alacağız muhtemelen bunu. Şöyle bir hızlı hızlı bakmak istiyorum. Yüklensin buralar. Yarasalar. Burada kuşlar mı var? Tam gözükmüyor. Siyah kalmış biraz. Gerçekten güzel bir efektmiş. Neyse arkadaşlar, buradan bir çıkalım. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Ee, daha sonra bunlara tıklanıyor mu? Evet, şöyle bir e, burada yazıyor mesela ka- kahraman savaşçılar kızıl e, tüyleriyle süslenir. Şöyle bir görüyorsunuz arkadaşlar, burada özelliklerini yazıyor. Orta çağ stili beyaz bir maske belki bir zamanlar kahramana aitti. Şu neden çıktık oradan? Bir daha bir girelim buraya. Şöyle aşağı inmek istiyorum. Bunları zaten tek tek incelersiniz arkadaşlar. Şöyle bir daha bir aşağı almak istiyorum. Ee, şurada arkadaşlar videolar var. Bu videolara bir bakalım bir açılıyor mu bunlar? Nasıl bir videolar? Herhangi bir etkinlikle ilgili bilgi var mı burada? Birazcık yavaş çalışıyor bu videolar. Videoda açılmıyor. E, lobide gösteriyor arkadaşlar. Burada farklı farklı efektleri var. Bakalım bir efektini göstersin burada, emojisini göstersin. Açılmıyor. Şöyle bir bakacağız ona. Neden açılmadı anlamadım.
Oyun içinde de göstermişler arkadaşlar. Burada oyun kapanışını göstermişler. Şöyle bir diğer videomuza da bir bakalım. Bakalım burada ne gösterecek arkadaşlar. Bazılarında açılmıyor. Onun için burayı açtım. Evet, buradaki e, Equipped X Element şeklinde yazıyor. Bu şekilde gözüküyormuş. Niye öyle yazdı? E, o ünvan mı acaba? Geldiğinde göreceğiz bunu. Bir sonraki videomuza bir bakalım. Kafasını koymuşlar oraya. Gerçekten güzel gözüküyor. Şöyle bir geriye alabilecek miyiz orayı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Öldürme efekti de gelmiş. Yükseltilebilir olarak muhtemelen alacağız bunları. Son videomuzdu. Şu videoyu bir daha bir açabilecek miyiz? Bir bakmak istiyorum buna da. Şöyle bir öncelikle bir burayı anlatayım. Buraya arkadaşlar etkinlikler gelecek. otuz gün ünvan gelecek. Buradaki çekicimiz üç gün bedava gelecek arkadaşlar. Buraya git dediğiniz zaman kapatacaktır burayı. Çünkü etkinlik daha gelmedi. Muhtemelen nasıl olacağını size anlatacağım arkadaşlar. Şuradaki gagasını, süslemesini falan üç gün, otuz gün ünvanını alabileceğiz arkadaşlar. Şöyle sol tarafta da nasıl olacağı gösteriliyor. Hatta burada daha güzel göre gözüküyor arkadaşlar. E, etkinlik şuraya mesela buradaki nasıl gösterebilirim size? Heh, bu şekilde arkadaşlar. Bunu mesela buraya gelecek. Ödül etkinlik yapacağız arkadaşlar. Mesela iki maç tamamla diyecek. Bunu alacağız mesela. Kaset topluyoruz burada. Daha sonra buraya gelip herhangi bir şekilde bunu ödülleri al deyip e, alabileceğiz diye düşünüyorum. E, etkinliklere de gelebilir. Şuradaki arkadaşlar direkt buraya da gelebilir arkadaşlar. Buradan da direkt açılabilir. Farklı bir sayfa gibi açabilir. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Şuradaki e, hangisiydi o bize gösterdi? Şu muydu? Bu şekilde bir efekt var. E, Hatta şununla bir birleşmiş. Hatta aşağı iniyor arkadaşlar. Farklı bir efekt. Buna benziyor. Siyah ama yapmışlar bunu arkadaşlar. Kuş siyah olmuş. Ee, kendisi zaten siyah olduğu için o da siyah bürümüşler onu. Güzel olmuş gerçekten. Emojisi de var mesela. Onu da gösterdim size de az önce. Ee, gerçekten güzel bir set olacağını düşünüyorum. Süreli bir şekilde kullanacağımızı düşünüyorum. Kalıcı olarak muhtemelen sandık olarak gelebilir arkadaşlar. Tam bir bilgi yok. on yedisinde e, bu set oyuna eklenmiş olacak arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay videomuz olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilir. Evet arkadaşlar, bu arada kontrollerim falan gitmiş. Bunları birazcık eski haline çevirmeye çalıştım. Yine biraz kötü kaldı ama yine yaptım birazcık.
Team match, let's go.
Sıfırlamıştım onları kontrol videosu çekerken.
First point for the red team.
Ben de sıktım ama. M on on dört. Biz de alabilirdik o silahı bak. Ya yan yana niye koyarsın ki yatma butonu ya? Yatma butonu çok kötü kalmış. Niye böyle oldu?
Enemy down! Killed! Target down! Reloading!
Neyse birazcık ileri çıkmış oluruz bu sayede. İyi oldu. O adamı alsaydım çok güzel olurdu ya. Biraz kolsuz çıktı ama adam. Bir bakalım. Yer mi? Yer mi?
Kill! Expired!
M on on dördü alalım.
Cover me!
Tek atacağım yere adama iki tane atıyorum. Neyse biz keskin nişancı alalım. İyi ki sıkmamışım ona, boşa mermi.
The red team is in the lead.
Geçemedik. Birazcık arayı açtık. İyi oldu bizim için.
Reloading!
Takımcı oynayacağım. Çok bireysel oynuyorum.
Dead!
Yer mi? Yemedi. Neredesin?
No mercy! Cover me!
Hayatını kurtaramadık, kurtaramadık adamı.
Dead! Kill! Enemy down!
Güzel başladık. Biraz arayı açmamız lazım. Ortaları temizlersek bizim ekip biraz daha ileri çıkar.
Reloading!
Ölmedik ama canımız yok.
Be careful, you're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yine vurdum onu ama birazcık sıkıntı oldu.
Clear!
Şu arkadaş birazcık kolsuz ama direkt atıyor.
Red team victory.
Hadi be, kurtaramadık adamı. Bence iyi oynadık onlardan ya. Bilmiyorum. Bunun gibi daha çok bilgilendirici videolar istiyorsanız kanalda videoyu beğenip bunu bana gösterebilirsiniz. Benden istediğiniz videoları yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.